Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Bu bölümde Dream Championship'te online maç yapacağım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan, destek olan herkese çok teşekkürler. Artık videoları da beraber çekiyoruz. Eşim e, yemekleri, tatlıları yapıyor. Ben de afiyetle <laughs> mideye indiriyorum arkadaşlar. Orada da desteklerinizi bekliyoruz ve destek olan herkese teşekkürler. Haydi bakalım o zaman videomuza devam edelim. İyi seyirler. Evet, Dream Championship iki bin yirmi bire girelim. Bu arada Brezilyalılar tekrardan geldi. Daha önceden gelen oyuncular olduğu için analiz vesaire yapmıyorum. Ee, bu arada FIFA, FIFA Online, FIFA dört, FIFA Online dört e, videosu da çektim. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda Shoti de çekiyor biliyorsunuz. E, karşılıklı maçlarımız da olabilir. O da güzel olur. E, bakalım zaman gösterecek. Haydi bakalım rakip olarak kim gelecek? Müziği güzel ama. Beğeniyorum ben burada çalan müziği, melodiyi. Müzikleri güzel yapıyorlar ya. Yani Tsubasa'nın müziklerini genelde güzel yapıyorlar. Rise of'ta da aynı şekilde çok güzel. Burada da güzel. Animede güzel. Yani oyunlarının çoğunda güzel. Genelde müzikte iyi iş kotarıyorlar arkadaşlar. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda da ve eşimin kanalına destek için de destek olanlar için ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hepinizi, tüm takip eden herkesi, hepinizi çok seviyorum. Haydi bakalım rakip geliyor. Kim gelecek? Bekliyoruz. Now loading ekranında ve rakibimiz geldi. Kaptanı Tsubasa. Haydi bakalım, iyi seyirler arkadaşlar. üç yıldız platinum. Ya şu Tsubasa'yı etkisiz hale getiriyor. Bayağı Rivaldo olmayınca. Keşke şu yeşil fest Rivaldo oynatabilsem. Kanser Aoi var bu arada. Diaz var. Var yani bayağı bayağı var yani. Bayağı rakip iyi takım kurmuş. Konnichiwa diyoruz ve başlıyoruz. Bu şimdi maalesef buraya atsam şey geçmez ki. Allah Allah, tanıdık mı çıktı Yuri ile Amazing dedi. Keşke geçse ama geçeceğini sanmıyorum. Ama ve lakin. Arigato. Takipçim mi yoksa? Yorumlarda yaz.
Belki de bir takipçimle oynuyorum şu an. You are really amazing dedi. Durup dururken. Geçmez Gentile'ye. Dey de geç be. Değmeden geçti. Hayret, auto intercept atmadı. Çok ilginç. Çok çok enteresan ama bu olmadı işte. O kadar kişiyi geçtin geldin şuna takıldın ya. Tüh, pas kesme yapsa keşke. Santana'ya atacağımı düşünüp yapar mı acaba? Yapmadı. Allah'tan engelleyemedi. Ama alır. Casillas alır abi. X daha staminası full. X zıplayışla bunu alır. Keşke içeri alsa ama normal anlamda alır dedim. İçeride almadı zaten. Bir you really are amazing de benden sana gitsin. Hop. Neyi engelledik? Vuracak mısın? Vuracak mısın? Deneyecek misin? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bekliyoruz rakibimizi. Ne yapacak? Oto, otomatiğe mi bıraktı? Ne yaptı? Verkaç. Daha güçlü bir pas kesmesi olan Chester var bende aslında ama onu eklemedim. Acaba olsa engeller miydi? O pas kesme olsa. Ne yapacaksın?
僕がさせてもらうよ。
Pas atsan iki yüz doksan dokuz. Çalım atsan bayağı staminan gidecek. İkisini de pas kesme yapıyorum ya. Çalım atarsa geçer. Şut da çekebilir.
大空を自由に羽ばたけ。
Haydi be, Michael alır. Hadi be. Zar zor. Zar zor topu kaptık gençler. Alamaz. Pas kesmeyle alamaz arkadaşlar. üç yüz yetmiş dört moment ve onda A pas kesme var. Alamaması lazım normalde. Bakalım, deneyeceğiz. Şuraya atalım bakalım.
Geçirebileceğiz mi bilmiyorum Gentile'yi. Bunu geçer. Rahat geçer. Ya Ishizaki sen gelme bu sefer de Ishizaki geldi ya. Oo. Abi maç-up'a girmeyin ya.
抜けてやる。でもここは突破させねえぜ。
Niye maç-up'a giriyorsunuz arkadaşlar ya? Tüh. Ishizaki engeller bunu. O full power da bastı. Kesin engeller. Kesin engeller.
これが俺のローリングアロージャンピングオーバーヘッドシュートだ。
Rahat engeller. Allah Allah. Niye engelleyemiyor? İyi. Kaleye ulaştı. En azından ikincide daha kuvvetli vuracağız. Üçüncüyü vurabilirsek en kuvvetlisini vuracağız. Ya buna bir Metal Phantom eklesem çok can yakar bu Santana da. Kıyamıyorum kırmızıdakini ya. İleride revize falan gelir. Bir tane daha bulsam. Yos. Saldırın, saldırın, saldırın. Çalım atsa arkadan Gentile gelir. Sıkıntı yok. O zaman sen çalım at abi bana. Çalımını at bana. At çalımını. At çalımını. Bunu yapmayacaktın. Bunu yapmayacaktın dostum. Bunu yapmayacaktın. Tırıt tırıt o mük. Mük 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 mük. Mük. Hop. Bu sefer mümkün olduğunca yakın atacağım ki başkası gelmesin. Umarım geçirirsin. At bir Rainbow Betsu. Gold attı, o da güzel. Gentile. Geçsin o top. That's the perfect goal man. otuz dokuz K. Gol attık. Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Ben de burada kafa vurdum. Gümüş kritik. Hadi be. Güzel. Devam. Devam. Bir nani yapayım şuna.
ただゴールを目指す。反動収束。
O kadar saldırdık ve bitirdik Kalusias'ı be. Bitirdik be.
あ、来い。
Bir de yerde yani. At artık Natu. At artık Natu. Gümüşe gümüş.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Yine kurtarır şimdi var ya. Hayda. Aa. Evet, it's a miracle.
俺が受けて立つ。勝負だ。
Tüh be abi, böyle işte şans işte abi, ne yapacaksın? Yani şans yanında olmazsa hiçbir şey olmuyor. O kadar baskı kurduk yani, ne yapayım daha? Daha ne yapayım yani?
スッキリってチャンスメイクだ。
Of of, ömür çürütürsün var ya, Dream Team, Klab. Ömür çürütürsün sen Klab. Ömür çürütürsün ya. Aha. Ne yaptın sen? Şut çekmiş. Hemen bir şut çekin be. Bir şut, bir şut. Bir şut ya. Orada Natu kapabilseydi var ya, direkt yapıştırırdık. Yazık oldu. Genzo'yu alacak şimdi. Ya gerçekten ya. O Genzo'yu alacak. Ben de o zaman ben de şöyle yapayım. Madem madem Genzo'yu alacak. Yani büyük ihtimal tahminim Genzo'yu alacak. Düt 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 düt. Kaça düştük? Yok ya, çok düşüyor. Aynı devam abi. Ama yazık oldu ya. Bu kadar da olmaz ya.
このユニフォームはもう誰にも渡さない。
Misaki'yi de aldı.
ほらよ。
O kadar ilk yarı var ya, tek kale oynadık resmen. Ama hiç.
俺が受けて立つ。勝負だ。
Resmen yazık oldu.
Natu'nun şutu direkte patladı ya. Olacak iş değil ya. Çok fazla yani Natu'nun şutunun direkten patladığını çok fazla görmedim ben. Bana çok denk gelmedi.
突っ切ってチャンスメイクだ。行くぞ。それ。
Güzel. Bizde bu top.
俺が対応する。相手は僕がさせてもらうよ。
Bu top bizde abi.
自分で行く。
Bu top bizde.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Al ya, top yine rakibe gitti <laughs> abi, yok ya. Gerçekten klab istemiyor abi, istemiyor. Yani kazanmanızı istemediği zaman yani ağzınızda kuş tutsanız hikaye ya. Ağzınızda kuş tutsanız hikaye. Boş yani.
ここは自分で行く。
Misaki'ye mi atacaksın? Çalım atsan.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Nihayet kestin.
俺は誰にも止められないぜ。
逃がすわけにはいかないんだ。
Bakalım bilebilecek miyiz? Otomatiğe mi bıraktı? Bildi abi.
根性で止めてやる。
Otomatiğe bıraktı herhalde. O da bildi mi yani?
かかってこいよ。ここで守るんだ。
勝負だ。
Michael, engelleyebilecek misin Misaki'yi? Engelleyemeyeceksin. Full power geldi. Full power geldi, engelleyemeyeceksin.
クリーンカットパスだ。行くぞ。ここは自分で行く。
Hadi bakalım.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Değemedi bile be. Yok böyle bir şey ya. Al işte, golda rağmen değemedi. O da maçapa giremedi. <laughs> Ya vallahi var ya. Niye oynuyoruz abi biz bu oyunu? Niye oynuyoruz yani? Maçapa giremiyor baksana.
俺が蹴散らす。
Heh.
来い。俺が蹴散らす。
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
わしが止め。俺は立ちはだかるすべてを打ち倒す。絶対に勝つぞ。ゴールは支えん。行くぜ。
Kızı.
俺は必ず勝つ。遠慮なく行くぞ。
行かせないぞ。
ゴールが見える位置まで走るんだ。必ず勝つ。遠慮なく行くぞ。
意地でもここは突破させねえぜ。
Geçir bu pası.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Aa. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok böyle bir şey yani. Nasıl bir baldır bu ya? Abi nasıl bir baldır ya?
自分で行く。
Gerçekten nasıl bir baldır ya?
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Yok abi, şans yok bende, ne yapayım? Ne yapayım yani? Ne yapayım?
後悔するなよ。
勝負だ。
Al işte. <laughs> Ya gerçekten anca bu kadar olur ya. Bir şey demiyorum ben artık ya. Yani bu kadar da olmaz ya. Bu kadar olmaz abi. Bu ne, hep volelik atmaya çalışıyor herhalde, denk gelmiyor. Ama en son denk getirecek yani. Bu sefer vurdu. Abi Klab ne diyeyim sana bilmiyorum ki.
全てを打ち倒す。
Klab istemezse yenemezsiniz abi.
絶対に勝つぞ。
Klab istemezse yenemezsiniz.
受けて立つ。
üç yüz kırk sekiz bak, moment bende. Moment bende. Stat olarak otuz sekiz diyelim, kırk yediye yakın. dokuz K'ya yakın stat üstünlüğü bende. Sadece renk yok, tamam mı? Bak şimdi. Bakalım ne olacak.
ここで決められては攻撃的キーパーの名が廃る。
Görüyorsunuz işte. Abi niye oynayacaksın ki o zaman bu oyunu? Yani niye oynayacaksın?
ここで終わってたまるか。
Böyle bir şey yok ya gerçekten. dokuz K stat farkıyla. Yani bu maçın şeyi olamaz yani. Analizi, açıklaması olamaz yani.
ありがとう。
Gerçekten olamaz. Böyle bir ya gerçekten bu oyunu niye oynuyoruz ki ya? Vallahi billahi bu oyunu niye oynuyoruz ya? Ya nasıl bir oyun yapmışsın Klab ya? Dengesizlik bu kadar mı olur arkadaş ya? Maç boyu üstün oyna. Yani <laughs> adam son saniyede gelsin golünü atsın gitsin ya. O da dokuz K stat üstünlüğümüz var yani. Yerden şut çekiyor. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Yorumu sizlere bırakıyorum. Çünkü gerçekten çok can sıkıcı olmaya başladı. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team e, böyle de olsa bir şekilde <laughs> devam ediyor işte. Oyun bayağı bir zaten bozdular. Denge falan bırakmadılar. Her neyse. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Ee, destek olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.